Bunu e, yan cep kumaşımız olmadığı için başka kumaş kullanmak istemiyoruz. Bir de arkadaş cep kullanmayı sevmiyor. Sadece biz aksesuar cep olarak kapalı cep yapacağız. Onun tekniğini kısa yoldan anlatacağım. İlk önce cep yüksekliğimizi aldık. Nerede kullanacaksak. Tabii bu içe yattığı için patımızı alta doğru koyuyoruz. Yukarıya yatacak. Elimiz böyle giriyor tabii ki. Parçamızda e, aksesuar cep yapacağımız için parçayı küçük kullandık. Çünkü parçamız çok kısıtlı bizim. Biz cep genişliğimizi on dört on beş en fazla yapıyoruz. Daha fazla cep aldığımız zaman torbalanmaya da çok ayrık oluyor. Biz bu ayarımızı verdik. Şimdi şurayı işaretlerken burası da çok önemli bizde. Burası kaç santimse, iki buçuksa yarım santim çekerek ikiyi buraya yapıyoruz. Üçse iki buçuk yapıyoruz. Şu mesafe burayı kapatması lazım. Geniş yaptığımız zaman bunu kapattığımızda şu şekilde ayrık kalır. O zaman güzel durmaz. Onun için bu şekilde cebimizi yerleştirdik. Tabii bunlarda bizim neyimiz var arkadaşlar? Çift kat. Bakın çift kat telamız var. Telayı yapıştırdıktan sonra cep kapağımızı öyle koyuyoruz. Bu şekilde yerleştirdik. Tam işaretime koyuyorum. Normal bir ayarda zikzağımı atıyorum bakın. Esnetmeden kaç santimse ayarımı ona göre verdim. Buraya geldim, yine zikzağımı atıyorum. Aynı bunun karşısından işaretimizi almıştık farkınızdaysa. Bakın. Bunu iki buçuktan tekrar bir ölçelim, metreyi alayım. Tekrar bir ölçelim. Güzel kesen bir de makas ucu. Arkadaşım, burası kaç santimdi bizim? Tabii mezurlarımızın ucu bazen hatalı oluyor. Onu tam ayar verelim ki eğri olmasın, değil mi? Burası bizim iki buçuktu bakın. Tam iki buçuk. Arası iki olacak. Arası iki olacak. Koyuyorum. Tam çizgim iki. İğnemi takalım. Kayma olmasın. Burası bakın tam iki buçuk. Burası tam iki. Tam işaretimden dönüyorum. Yalnız bunu yaparken öbür püf noktasını size göstermedim arkadaşlar. Altında mutlaka tela olması lazım. Değilse kumaşımız bakın üç iplik penye. Anlatabiliyor muyum? Hem riklalı hem de çok esneyen bir kumaş. Onun için mutlaka ne yapıyoruz? Altına tela yapıştırıyoruz. Tekrar dönüşümü yaptım. Zikzağımı atıyorum bakın. Aynı ayarda bu tarafa da geliyorum. Nereye kadar? Tam bitimime kadar.
Burada da zikzakla bitiriyorum. Şimdi buradaki bizim yapacağımız teknik ne arkadaşlar? Tersini çeviriyorum. Şöyle bir karşılaştırıyorum. Dikişlerim birbirine eşit mi bakın. Bakın. Burada ortadan çıtımı atıyorum. Az bir yerine tela girmemiş. Onu ayarlayamamışım kursiyerim. Buradan bir, bir buçuk santim önde kalacak şekilde bakın. Bir, bir buçuk santim önde kalacak şekilde kestim. Bunu üçgen kesiyorum. Nereye kadar? Tam dikişimin olduğu yere kadar. İçeride bırakırsak potluk olur, köşeler dönmez. Dışarıya atarsak da kapatması zor olur. Dikiş kayar, cep büyük olur, açıklık kalır. Bakın bu tekniği burada yaptık. Aynı tekniği de burada çalışıyoruz. İlla ki cebi kullanacağız diye bir şey yok. Çoğu zaman aksesuar olarak da kapalı açmadan kullanabiliriz. Sadece biz de cep görünümü versin diyoruz. Aynı tekniği burada da yapıyorum. Tam çıtıma kadar, şey dikişime kadar çıt atıyorum. Çeviriyoruz. Buradaki yarım santim çalmamızın sebebi arkadaşlar bakın. Bedenimiz yukarı. Bunu aşağıya içeriye alıyorum. Bunu da içeriye alıyorum. Uçlarımı. Aynı tekniğe devam ediyoruz. Yarım santim biz ne yapmıştık arkadaşlar? Kısıtlı yapmıştık kapağımızdan. Ayarımızı güzelce bir düzeltelim, verelim. Yarım santim aldığım için benim burayı da cebimin duruşu gayet güzel duracak bakın. Ayarımı veriyorum. Şöyle bir kontrol ettim. İlk önce biz bu tarafı bir dikelim. Aynı ayarı tutuyorum tırnağımla. Bu tarafı çeviriyorum. Dikişler yukarıya bakacak. İlk önce biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Emniyet dikişi diyoruz. Sadece bir dikişte alıyoruz, bir kontrol ediyoruz. Hatamız varsa zikzak edersek sökemeyiz. Bakın ilk önce tek dikişte bir alıyoruz.
Bir kontrol ediyorum. Buradaki benim cepte hata var mı? Yok mu? Gayet güzel durdu. Zikzak alacağım çünkü daha. Aynı tekniği burada da yapıyoruz. Ayarımızı verelim. Cep yerimizin kontrolünü yapalım. Çünkü kumaşımız esniyor bizim dediğim gibi. Aynı tekniği burada da bir verelim emniyet dikişimizi. Ondan sonra ayarımızı vereceğiz. Burada herhangi bir bozukluğum yok. Köşelerim güzel. Daha zikzak almadım. Buralar boşta. Öylesine dikildi. Şimdi zikzak ayarını alalım. Sıkılaştıralım cep tabaklarını. Tekniğimizi buradan da ayarlayalım. Fazlasını şimdi ne yapacağım? Üstünü kapattıktan sonra fazla paylarımı keseceğim. Şimdi burası bizim neyimizdi arkadaşlar? Aksesuar cep olarak kullanacaktık. Doğru mu? Bakın şu şekilde cebimizi yaptık. Cep torbası takmıyoruz. Burayı düzelttikten sonra çeviriyorum bakın. Alttaki parçamla bunu üstünden tam diktiğim kapağı diktiğim yerden üstünden bunu makineye çekiyorum. Kontrol ediyoruz. Boşluk var mı yok mu? Yok. Şimdi ne yapıyorum? Ben bunu overlock çekeceğim. Arkadaşımın kendi çeker göstereceğim. Şimdi ilk önce bir ütü yapacağım. Bakın. Fazlalıklarını çekiyorum. Alıyorum yani. Burada yok. Aynı tekniği burada da uyguluyorum. Buradan ne yapıyorduk? Overlock'umuzu koyuyoruz. Makineye düz yüzüne gelecek şekilde. Burayı, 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 burayı overlock çekiyoruz. Şimdi ütüsünü bir yapalım. Duruşuna cebimizin bir bakalım ondan sonra.